Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde yine Türkiye'den bir bilim insanını, Profesör Doktor Zehra Sayers'i konuk ediyoruz. 25 Eylül 1953'te doğan Zehra Sayers, moleküler ve yapısal biyoloji ve biyofizik alanlarında çalışan Türk-İngiliz bilim insanıdır. 1974 yılında Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olan Sayers, 1979'da Londra Üniversitesi'nde biyofizik alanında doktorasını tamamladı. Daha sonra Open University ve Uppsala Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmacı olarak çalıştı. 1986'da Avrupa Moleküler Biyoloji Laboratuvarı'nda görev yaptı. 1996'da Almanya'da Hamburg Üniversitesi'nden habilitasyon unvanını aldı. 1998'de Türkiye'ye dönen Sayers, Sabancı Üniversitesi kurucu fakülte üyesi oldu. 2011'de Temel Geliştirme Programı Direktörü ve 2018'de rektör olarak seçildi. Araştırmaları moleküler biyofizik, biyolojik makromoleküllerin X-ray yapı analizi, senkrotron ışınım uygulamaları, rekombinant protein üretimi ve protein kimyası alanlarını kapsar. Sabancı Üniversitesi'nde biyofizik, yapısal biyoloji ve hücre biyolojisi alanlarında kurslar vermekte ve modern pedagojik yaklaşımlarla ilgileniyor olup Türkiye'de disiplinler arası müfredatın tasarımı ve gelişimi üzerine çalışmaktadır. 2000 yılından itibaren Orta Doğu Senkrotron Işınımı Deneysel Bilim ve Uygulamaları, yani kısa adı SESAME projesine dahil oldu ve 2001-2018 yılları arasında SESAME Laboratuvarı'nın Bilimsel Danışmanlık Komitesi Başkanlığı'nı yaptı. 2013'te projenin içerdiği uluslararası işbirlikleri üzerine bir TEDx CERN konuşması gerçekleştirdi. 2017'de SESAME projesine katkıları nedeniyle Euroscience Rammal Ödülü'ne layık görüldü. 2019'da Bilimde Diplomasi Ödülü'ne layık görülen ilk Türk oldu ve aynı yıl BBC 100 Kadın listesine girdi. Değerli bilim insanı Zehra Sayers'e başarılarının devamını dileyerek yayını sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.